oldu. <laughs> ne dolması oldu burada? <laughs> bak 2 iki tane. 2 iki tane ileriden, 2 geriye 2 defa. 4 <laughs> Yavaş Yamaşak, <laughs> bu, bu, ama ben yanlış teyamıyor. Bu da bir şey diye düşünüyor. Joji, o ya, bu da ya o ya şu, artık gaydas gitme gitme gel dur değil yürü git orada dur